Selam, Oyun Etkinlikleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte acılı makarnanın bir değişiğini deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir tadı var, hep birlikte göreceğiz. Haydi videomuza geçelim.
Ben kaşık yardımıyla alayım.
Başla bakalım. Kaşıkla <laughs> mı yiyeceksin? Benimki sıcak hala. Nasıl?
Tadı çok iyi. Benim dudağımda yara olduğu için birazcık yakıyor. Ben çatal arıyorum şu anda, hangisi daha iyi oldu.
<laughs>
<laughs>
Benim gibi yap. Kaşıktan yardım alarak ye. Aa, acısı sonradan geliyor.
Yedikten sonra acısı tekrar geliyor.
Bugün dış ses yok. Maalesef biz ikimiziz.
Evet. Evet.
Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Evet.
Şimdiden çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olduğunuz için. Çok mu acı? <laughs>
Su içmek yok mu?
Yok.
Kaybedersek cezası var mı?
Acı biber.
Yemek yok olmuyor mu?
Hadi olmasın. <laughs> Aynı anda bitirirsek sıkıntı yok. Ama birimiz bitirip birimiz sona kalırsak acı biberi gömeriz.
Evet. Şu yaram olmasaydı önce ben bitirecektim.
Yaranla ne alakası var? İçten yanıyor bu.
İçten yanıyor, yedikten sonra geliyor abla. Ben acı sevmiyorum.
Yanıyorsun, yanıyorsun. Yine yangınlar, yine biz.
Yine ben. <laughs> Sana hala acı değil mi ya? Abla. Önce bitirmem lazım yoksa acıyı yerim. <laughs>
İçten içten yanıyor. Öyle hemen acısı gelmiyor zaten.
Evet.
Ben sana çok fazla acı olmayacak.
Ne oldu? Burnum aktı. Ne oldu?
Yandım.
Ben de yanıyorum. Yanıyorsun Fuat abi. <laughs>
<laughs>
Çok mu acı?
Bitirdi.
Bitiremedim ki daha.
Su.
<laughs>
Kaybeden benim olacağım belli arkadaşlar. Bir de çok uzun makarnalar.
Yani.
Ama ben bu elimi kullanamıyorum. Nasıl yapacağım? Böyle mi? <laughs> Ay.
Dur bak göstereceğim sana. Bak. Böyle. Böyle bununla böyle alıyorsun. Hı. Aç ağzını. Böyle yapıyorsun.
Tamam.
Bana da dış ses öğretmişti. Buradan ona sevgiler.
Of. Dudaklarım yandı mı?
Yanıyor. Yani en son yediğim acı biberi düşünüyorum. Bu biraz daha ondan az acılı gibi. Ama acılı. Acı yani. Acıyor.
Ben bu kadar alsam çok acıyacağı belli. Ablam bitirdi.
İlklerde öyle olur. Ben de ilk bitirememiştim. Acı biber yemek istiyorsan vereceğim. Yemek istemiyorsan vermeyeceğim. Yemek istiyor musun?
Acı mı ben? Bilmiyorum, şu an kararsızım.
Karar ver hadi.
Karar veriyorum. Yiyeceğim.
Tamam.
İnşallah kararımı değiştirmem.
Turşu jalapeno biberinden vereceğim sana.
Ben öyle bir şey duymadım.
Sen?
Ben duydum, ben yedim onu da.
Güzel mi tadı?
Güzel acı.
Keşke yemeyeceğim deseydim. Sen yiyecek misin?
Senin için evet, ben de yiyeceğim, hadi bakalım. Ben ne yangınlar gördüm.
Teşekkür ederim.
Öylece bırak beni. <laughs> Yine yangınlar, yine ben.
Yine yangınlar, yine bir. Oh, yanıyorum. Su içebilir miyiz? Acı biberi yedikten sonra.
Acı biber yedikten sonra olabilir.
<laughs> Çok acı.
Hadi. Bitir.
Allah ablam bitirdi. Acıya dayanıklıymış. Bunu da anlamış oldum. Oh. Ablam yedi. Arkadaşlar. Ben yemedim.
Aa, çok fena.
Çok fena değil. Çok acı.
Yanıyorum şu an.
Yani çok fazla ağzımı yakıyor.
Bitirmeyecek misin onu?
Hayır.
Yemeyecek misin?
Yemeyeceğim daha fazla.
Evet, görmüş olduğunuz gibi jalapeno biberlerimiz geldi.
Evet.
Hangisini almak istiyorsun?
Ben şöyle bir şey düşünüyorum. Bu çok küçük olduğunu düşünüyorum. Bunu alıyorum.
Aynı anda atacağız ama.
Evet.
1, 2, 3.
2, 3.
Acıymış bayağı. Ayran vereyim dur. Al. <laughs> Yuttun mu? Aa, ağzım salyalar akıyor. Geçmedi mi? Evet, videomuzun sonuna geldik. Yorumlarını alalım makarna ile ilgili.
Makarnayı ilk yudum aldığınızda acısı gelmiyor. Normal bir makarna gibi geliyor. Ama sonradan yediğimiz için acısı geliyor ve içten geldiği için acıydı. Son olarak da acı biber yediğimiz için çok acıydı. Hatta şu anda konuşurken bile ağzım yanıyor, yani o kadar acı.
Ben de yorumlarımı belirteyim. Makarna güzeldi. Yerken başta acı hissetmiyorsunuz. Sonradan geliyor acısı. Bayağı iyiydi. Beğendim. Yalnız biz kırmızılı paketini deneyemedik. Başka bir paketini denedik. İlerleyen zamanlarda video beğenilirse ve yorum gelirse o şekilde deneyeceğiz. Bu serinin, yani şu anda seriye doğru gidiyor videomuz. Eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.